Merhaba arkadaşlar. Bugün size ChemLab uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulamada deneyleri nasıl yapacağımızı anlatacağım. Öncelikle bu siteye girelim. Karşımıza böyle bir yer çıkacak. Şuradan indirme seçeneğine tıklayalım. Daha sonra da şuraya tıklayalım. Şu an uygulama indi bilgisayarıma. Evet diyoruz. Daha sonra Next seçeneğine tıklayıp ilerliyoruz. Buradan çıkan ilk seçeneğe tıklıyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz. Sonra burada da ilk seçeneğe tıklıyoruz. Ve bitiriyoruz. Böylece uygulamayı bilgisayarımıza yüklemiş olduk. Daha sonra gelip uygulamayı açınca karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekrana da şu seçeneği tıklayıp ilerliyoruz. Karşımızda bu ekranda bize bu uygulamada yapabileceğimiz deneyleri gösteriyor. Burada biz bugün asit baz titrasyon deneyi yapacağımız için bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra OK seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi bu uygulamada görmüş olduğunuz gibi en üstte bizim deney malzemelerimiz yer alıyor. Sol tarafta ise asit baz titrasyon deneyi hakkında genel bilgiler verilmiş. Sonra şuraya baktığımızda bizim bugünkü asit baz titrasyon deneyini nasıl yapacağımızı aşama aşama belirtmiş. Buradan deneye başlıyoruz. Şimdi birinci adıma baktığımızda bizden bir erlenme yeri istiyor ve bu erlenme yerinin içine 35 ml hidroklorik asit çözeltisi eklememizi istiyor. Üst kısımdan erlenme yeri seçiyoruz. Daha sonra erlenme yeri üzerine sağ tıklayıp kimyasallar kısmına gidiyoruz. Ve buradan da hidroklorik asiti seçiyoruz. Ve buradan 35 ml olduğunu ayarladıktan sonra OK seçeneğini basıyoruz. Böylece içine 35 ml hidroklorik asit eklemiş olduk. Şimdi ikinci adıma geldiğimizde burada indikatör seçeneğinden fenolftalein eklememizi istiyor 2 damla. İndikatöre tıklıyoruz. Fenolftaleini 2 damlayı tıkladıktan sonra OK seçeneğini tıklıyoruz. Bu sayede erlenme yerimizin içine 2 damla indikatör eklemiş olduk. Üçüncü adımda ise menüden pH metre ekliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz en altta pH mavi kutunun içinde pH yazıyor. Sonra dördüncü adımda üzerine sağ tıklayıp titrasyon verilerini toplamayı seçiyoruz. Titrasyon verilerini topladıktan sonra beşinci aşamada ise verileri görüntülemeyi tıklıyoruz. Burada titrasyon penceresi açılıyor. Bu pencerede bizim titrasyon eğrimizi çiziyor.
Sonra biz 6. adıma geldiğimizde bir büret alın ve bu büreti 50 mililitre sodyum hidroksit çözeltisiyle doldurun diyor. Üst kısımda büreti tıklıyoruz. Büretimizin üzerine gelip kimyasallara tıklayıp daha sonra buradan sodyum hidroksit seçip şuradan da 50 mililitre olduğunu ayarlıyoruz. Ok seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra buradan ilk önce hızlı, daha sonra yavaş bir şekilde büretimizi açıyoruz. Bu titrasyon eğrimizde de yavaş yavaş eğri çizilmiş oluyor. Daha sonra eğlenme eğrimiz renk değiştirmeye başladığı anda biz kapatıyoruz. Böylece asit baz titrasyon deneyimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Buraya baktığımızda şu yan tarafa tıkladığımızda burada başlangıçtaki ilk büretimizin hacmi ne kadardı, son büretimizin hacmi ne oldu, işte bitiş noktasına ulaşmak için titre edilen toplam hacim ne, bunları not alıp bu şekilde yaptığımız asit baz titrasyon deneyindeki verileri de kaydedip deneyimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.